Kalmışsın diyorlar. Bir çorba ısmarlarsın artık.
Tabii ısmarlarım. Ne zaman istersen.
Bu seninkiler yine bir şeyler karıştırıyor olabilir. Aman ha, gözün üzerlerinde olsun.
Ha? Ha oho, onlar çoktan başladı zaten.
Nedir?
Şu arka mahallede evlerin borçları var ya. Kimsede de para yok. <laughs>
Nasıl bir rezilliğe imza atıyorlar yine.
Yallah demişler evlerden çıksınlar diye. Şimdi çanlarına ot tıkıyorlar.
Benim hemen gitmem lazım.
Tamam, konuşuruz. Dikkat et. İstersen şimdi ısmarlayayım çorbanı.
Yok yok şimdi değil, başka zaman ısmarlarsın. Bak ne dedi? Gözün dedi üzerlerinde olsun dedi. Ben gideyim de bakınayım biraz.
Abla uzatmayın hadi. Abla hadi abla hadi hadi abla hadi. İbrahim abi öğretmenin peşinden gitmeyeceksiniz.
Aman efendim yapmayın etmeyin ne olur. Bu karda kışta kıyamette ne yaparız, nereye gideriz?
Macide Hanım'ın kalbini kırmışsınız ama.
Ay yok tövbe olur mu öyle şey?
Hadi lan oradan. Ben gidelim diyorum diye diye millet önüne katıp okula götürmedim mi? Hepiniz oradaydınız be. Bendeki sıralı tam liste Ekrem Bey. Bunların hepsi oradaydı. Hepiniz oradaydınız be.
Kanversiz düğün olur mu? Anlamışsınızdır artık. Herkes tarafını seçecek. Öğretmenden yana olan bize karşı çıkmıştır. Her şeyin affı var, nankörlüğün yok.
Hayırdır? Kuyruk acını bu insanlardan mı çıkarıyorsun?
Ben seninle konuşacağımı konuştum, hadi git.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Ne o? Artık benim alacak verecek işlerime de mi karışacaksın?
Neyse borçları çıkar, öderiz.
Geç kaldın Emir Bey, olan oldu bir kere.
Bu insanlar Elif'i korumak için okula gidenler değil mi?
Bizim de sabrımızın bir sınırı var. Taşırmayacaksın değil mi?
Yok, senin sabrın taşsa da bir şey olmaz sana.
Ne olur? Hemen sen mi yetişirsin? Tamam, hadi. Sana küçük bir teselli olsun, al tutar bunları. Hatta o yeni projenden kalacak yer de verirsin. Tabii projeyi yapabilirsen.
Veririm vermesine de buradan değil.
Hı.
Hani sen benim projeye engel olmak için buradaki insanlara fazladan fazladan para dağıtıyordun ya.
Hı.
Ruhun duymadı. Kuzeydeki Aktaş mahallesindeki bütün arsaları aldım.
Ruhun duymadı. Hay Allah. Projenin iznini aldık. Başlamak üzereyiz. Ruhun duymadı. Şimdi duyuyor musun beni?
Yalan söylüyorsun.
Git sor bakalım yalan mı söylüyormuşum. Hadi. Nevzat. Ailelere geçici olarak kalacak bir yerler ayarlayalım. Bütün borçlarını da ödeyelim.
Aman efendim, Allah sizden razı olsun.
Abla lütfen.
Allah razı olsun.
Lütfen siz sıkmayın canınızı.
Bu hesap kapanmadı.
Sen gönder, ben kapatacağım.